Arkadaşlar bugün Semih Alp dünyasında P U B G oynuyoruz arkadaşlar. Livik gireceğiz ama iki kişilik. Yanımda da babam var arkadaşlar. Şimdi trouble alalım. Arkadaşlar tahmini süre yirmi dokuz. Ve arkadaşlar başlıyoruz. Arkadaşlar babam beni takip edecek. Ve moda atlayacağız. Babamla birlikte. Arkadaşlar. Ay. Şimdi bitirelim. Arkadaşlar P doksana ben hangi neydi ismi ya? Görüntüyü almışımdır. Geliyor P doksan arkadaşlar. Şöyle bir bakın bakın bakın. Şöyle. Ya bana ne için vuruyorsun şimdi? Seni öldüreyim mi istiyorsun? Öldüreyim mi? Şimdi arkadaşlar moda atlayacağız.
Buraya kadar ulaşamayız.
Tamam o zaman Midstein'e gideceğiz.
Yok yok, o kadar şey yaptım. Moda doğru atla da yakından bir yerden alıp o alana göre gideriz o tarafa.
Buraya atlıyorum. Grand Hus yazıyor. Şeye de yakınız. Moda. Tam da tren buradan geçiyor. Baba. Arkamda kim var la benim?
Tamam.
Tamam ayrı ayrı evlere git. Gidelim. Ben bu eve geldim. Oscar'lı.
Silah var mı?
Var.
Ha, şey geldi. Sen mi sıktın, adam mı vardı?
Yok adam.
Ha. Tamam, orada.
Bir.
Orada.
Gitti buradan.
Tamam bir gitti.
Var var orada bir tane daha var. Burada bir kişi var ya.
Hı. Buraya atlattım ama.
Vurdum. Vurdum orada. Gel abi şu evin içinde.
Öldüm. Hı.
Adam adam adam.
Skale. Tam da gitti.
Adam var.
Nasıl? Baba öldüremiyor musun ya adamı?
Ya kasıyor.
Benimki de çok fena kasıyor.
Ha buradaki adamı vurdum.
Mermim bitti.
Buraya niye bu kadar çok adam atladı?
O pompalıyı bana versene baba.
Bu para yok yani.
Az önce e, pompalı şeyi vardı ya. Bak elinde şu an pompalı var.
Onu vermem.
Neden? Ver de. Heh, olmaz mı versen?
Yok.
Nerede? Nerede?
Zaten yok.
Sende hangi silah var?
Okey.
A K'nin mermisi şu tarafta var. E mermi yok.
Mermi bulacağım da o kadar. Ne yapayım mermi?
Lan mermisi yoksa bana ne için verdin?
Ben, ben de dört iki son mermi.
Mermi yoksa ne için bana verdin Allah?
Hani bulursun bir şey olmaz. Ha buldum, buldum ben.
Ne mermisi buldun? Sen beş elli altı mı kullanıyorsun?
Sen attım, silah aldım. Aha, araba var. Araba geliyor, dikkat edin. Dikkat edin.
Dikkat mi? Ne dikkati?
Araba var, araba.
Tamam. Sende iki x mi var?
dört x var. Orada bak, ha, geliyor araba.
dört.
Geliyor geliyor, içeri gir, içeri gir, ezecek bizi.
Gel.
Dur dur. Adam nerede? Nerede indi? Ha burada.
Nerede indi lan?
Gel gel burada.
Hangi tarafta adam?
Ya Semih niye haritayı takip etmiyorsun? Nereden? Arkada da adam var. Ağacın arkasına.
Anam hiç mermim yok. Bütün mermilerim bitti bıçak.
Dur. Dur. Nerede adam? Orada. Kaç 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 kaç.
Lan.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Yok kaç kaç Semih kaç. Benim de mermim çok az. Yok canım yok çabuk gel.
Ben tavayla saldıracağım.
Ya kaç dedim sana kaç. Bir canımızı fullleyelim sonra şey yaparız.
Lan bunu da fırlattım.
Orada da adam var. Her yerde adam var.
Ben gidiyorum. Hadi bay.
Şeyin var mı? Ha bu çamaşır.
Hayır.
Hiçbir şeyim yok ki benim. Düzgün.
Gel abi evlere girelim gel.
Canım da hiç yok.
Benim de yok canım. Üf, girdi buradan ya. Eve gel eve.
O ne lan?
Allah belanı. Can doldur ya. Gel sen de eve.
Hmm, ben de evdeyim zaten. Bu ne? Görüntüle. Baba, ben senin yanından uzaklaşmalıyım.
Niye?
Çünkü ben şeyleri buluyorum. Bir görevim var, onu hızlıca yapıp geliyorum. Anam! Etme. Abi. Abi. Bırak lan beni.
Kaç kaç kaç.
Çok da kasıyor zaten. Anam. Alan.
Ya lanet olsun. Kaç ya.
Baba ben kaçıyorum.
Kaç kaç.
Neden gelmiyor?
Ha geldim sana ben.
Yok sende var mı ya? Bende hiç yok. Baba can doldurma şeyin var mı?
Yok gelmedim. Bilmiyorum ki kaç tane var. Ulan bir yerde mermi yok.
Araba. Ben ne kadar uzaklaştım benden.
Gel. Bende de can şey on tane var da dur sana.
Lan.
Gel, gel abi lan.
Kim sıkıyor?
Ben de ben yanlış. Ha. Attım yere gel benim orada. Al yerden.
Tamam. Şurada bir canımı fulleyim. Ben.
Benim de canım az da. Benim de içiyorum. Bekle kalkma oradan. Traftalar.
Neredeler?
Orada bak dur dur. Solumuzda adam var bekle. Bekle bekle. Abi evler boş mu? Evlere doğru gidebiliriz.
Neden?
Evde kimse yok çünkü.
Gel. Gel baba. Burada onu kullanma. Şimdi vuracaklar.
Aha üç x.
Bundan nasıl açıyoruz? Burada bir kutu var.
Nerede? Nerede lan? Bekle. Oraya nereden gittin?
Ben şöyle çıktım. Ha burada merdiven var.
Nerede merdiven var lan?
Gel ortada.
Hangi ortada?
Evin içinde bulunduğumuz. Gel.
Ben buldum.
Arkana, soluna, soluna gel.
Allah'ım ne kadar kasıyorsun ya. Senin kadar eğlenceli olmaz.
Aha burada bak bir kutu var.
Bunu açamıyor musun? Aç da şöyle işte bu kadar. Opu ben alacağım.
Adam var. Adam geliyor.
Nerede? Lan? P doksan ne? Ne P doksanı lan? Bu vektör değil mi? Baba benim vektörün yerine P doksan gözüküyor. Vay. Attım bir silahımı.
Hadi gitmemiz lazım. Alan geliyor.
Silahımı kim aldı lan?
Alan geliyor.
Ne geliyor?
Alan alan. Çabuk gel böyle. Gel yüz otuz metre. Gel artık beraber gidelim ki son on bir kişi diyor. Hatta son dokuz.
Ben silahımı bırakıp gidiyorum.
Bende şey var da almıyorum sırf önden gitmeyeyim.
Ne?
Zıplayıp gidiyoruz ya.
Kılıç olanı.
Hı hı. Ben girdim alana.
Ben de arkandayım.
Son sekiz kişi. Bir araç var ama boş.
Ha.
Şu an artık zaten araç alınmaz. Çok kısa mesafedeyiz. Araç çok ortada bırakıyor bizi. Karşımızda adamlar var.
Evet.
Basalım biraz.
Yine. Şuna bak.
Evet karşıda gördün mü adamı?
Nerede?
Tam karşında. Bak iki kişi var.
Yatıyor yatıyor yatıyor.
Neden?
Beni vurdu.
Nerede?
Yok ölmedim ölmedim. Aha öldü. Arkamızda arkamızda adam var. Arkamızda, arkana bak. Bana taraf, bana taraf.
Tamam. Geliyor.
Dikkat et. Aha öldüm.
Bitirdi ya seni.
Tamam önemli değil. Sen devam et. Sen devam et. Hadi beş kişi var. Ölme. Orada bak, gördün mü? Uçuyor uçuyor uçuyor, sana da geliyor.
Lan mermi bitti.
Adam nerede? Orada sağında sağında sağında.
Nereye kaçtı?
Aynen aynen aynen.
Lan. Kaç kişiyle uğraşayım? Ya.
Tamam yok güzel. Dördüncü sıradayız.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.